Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobil oynuyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorum yapın. Mehmet Darendeli ailesine abone olup like atın, yorum yapın. Arkadaşlar Hasan'ın doğum günü yaklaşıyor. 4 Haziran'da demiştim. Onun için bir like'ları, aboneleri atın. Güçlü bir aile olalım.
Yazdırın arkadaşlar.
Hadi yardırın.
Like'ları, aboneleri.
Evet, birinci yarı bende, ikinci yarı Asaf'ta. Portekiz Gana yapıyoruz. Oyna diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz FIFA Mobil. Açılmasını bekliyoruz. Evet, Portekiz Gana. Bu arada arkadaşlar yarın 8.30'da Sivasspor Fenerbahçe maçı var. Bence gene Sivasspor kazanır diyorum. Çünkü ben Sivaslı olduğum için gene Sivasspor kazanacak. Gene kalbimde Sivasspor kazanacak. Kaybetse de kazansa da gene gönlümde Sivasspor. Verdi Joao Felix, Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo'ya verdi. Cristiano Ronaldo geriye çekti. Bruno Fernandes verdi Ronaldo'ya. Ronaldo ilerliyor. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo gökkuşağını çekti. Ronaldo ama dışarı. Orada ne olduysa arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle yapacağını biliyorum. Çok sinirleniyorum. Niyeyse. <laughs> Aslında sen konuşmayacaksın.
He?
Sen konuşmayacaksın.
Konuşacağım.
Ne o zaman? Arkadaşlar şuradan bir rovaşatamız yok mu?
Aziz Celle Celaluhu.
Hadi be! Aziz Allah Celle Celaluhu. Oğlum o gol olacaktı ya. Uf.
Arkadaşlar bu arada benim 4 rövaşatam gol oğlum olabilir Mehmet abi senin.
Benim 6 tane rovaşata golüm var. Asaf'ın 4 tane rovaşata golü var. En büyüğü ben olduğum için 6 rovaşata golüm var. Cristiano Ronaldo'yla. Arkadaşlar o nasıl?
Direkt arkadaşlar.
Arkadaşlar gene direkt beni buluyor. Direklerin kralı Mehmet Emin Darendeli. Cristiano Ronaldo hadi. Kardeşim o nasıl bir vuruş ya? Hayır güzel oynuyorsun ama. Neyse aha Kudüs. Kudüs gidiyor. Pepe alamadı. Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok üzülüyor. O nasıl bir çalımdı ama. Ruben Neves izin vermez. Cristiano. Cristiano geriye çekti. Cristiano Cristiano verdi Bruno. Bernardo Silva. Silva verdi Ronaldo'ya. En çok rovaşata çektiğim yer. Çekti rovaşatayı. Kaleci mi dışarı mı? Dışarı.
Değil.
Dışarı dışarı. Arkadaşlar biraz hastayım.
Geçti.
<laughs> Hemen şöyle verdi pası. Cristiano Cristiano. Cristiano kaleci. 45 artı 2 verildi. Ver kimle bu? Bernardo Silva. Ortasını açtı. Cristiano Ronaldo kafa ve gol. 45. dakikada Cristiano Ronaldo ben buradayım diyor. Sü.
Sü. Peki.
Ama
Şikarabısta rakabı Sü.
sü.
Yer yerinden oynadı.
Evet. İkinci yarıya varıyoruz. Asaf'a veriyorum. Bakalım nasıl oynayacak. Bakalım nasıl oynayacak. Evet, maç başlıyor. Maç başladı. Bakalım Asaf Ronaldo ile rövaşata çekebilecek mi? Arkadaşlar bir keresinde de şeyden gol atmıştım. Frikikten. Neymar Junior'la. Çok güzel bir frikik golüydü. Hadi. Hadi.
Sü.
Hadi be sü. <laughs> Bakalım 1-0 mı bitecek maç? Lan. Hocam. Arkadaşlar Portekiz'in kalecisini hiç sevmiyorum derken rövaşata geliyor.
Uy.
Uy, Cristiano Ronaldo neler yapıyor? Cristiano Ronaldo neler yapıyor?
Oho. João Felix'ten Ronaldo çıldırdı. Hay.
Hocam.
Hocam penaltı.
Hem de rövaşata golü. Joao Felix. Hem de rövaşata.
João Felix.
Hem de rövaşata.
<laughs>
Hem de rövaşata. O nasıl bir gol?
Nerede?
O nasıl bir gol? O nasıl bir gol?
João Felix gitti.
Asaf Kral.
Orospu.
Evet, devam ediyoruz. Faul var arkadaşlar. Biz kullanıyoruz. Kullandık. Hocam ne faulü he? Pas ver, pas. Asaf direkt pas versene ya. Kaleye bir şut denesene. Kaleye şut denedi arkadaşlar. Ama o rovaşeta golü. O rovaşeta golü Joao Felix'in. O rovaşeta golü. Hatta videonun sonunda da size izleteceğim. Çok güzel bir rovaşeta atıyorlar. Asaf Kral. Gene orta aç bence Asaf. Çünkü bomboş. Kardeşim salar mısın? Asaf orta.
Gene. Abi bir daha ver, bir daha ver. Heh. Asa tut. Asa tutsana ya. Ver pası. Ver pası. Lan nereye atıyorsun ya?
Lan ne yapıyorsun ya?
Kudüs. Verdi Ayew. Ve maç bitiyor 2-0.
Ama o rövaşata neydi ya?
O rövaşata neydi? Videonun sonunda göstereceğim dedim. Sözümü tutuyorum.
Ronaldo'nun ortası.
Asist.
João Felix'in asisti rövaşatası.
Hayır. Arkadaşlar şu anda Joao Felix'in rövaşatasını izliyoruz. Bakın şu gole bakın. İyi izleyin. Hop. Joao Felix.
Yok, bu voley herhalde.
Yo, rövaşata bu herhalde. Bak. Gördün mü?
He, rövaşata bu.
Bir de nereden atıyor? Bakın arkadaşlar nereden attığına bakın. Ta ceza sahasının içinden bir daha izletmek istiyorum.
Ohohoho.
Bakın. Cristiano Ronaldo ortayı açıyor.
Abi artık kırdı.
Joao Felix. Asaf'ın 5 rövaşata golü oldu. Benim 6 rövaşata golüm var. Bir gol daha atarsam çok güzel olur. Bakalım ne olacak. Joao Felix.
Şimdi.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Mehmet Darendeli ailesine katılın. Bu arada bizim adımız Asaf. <laughs> Kardeşimin adı. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hepiniz seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.